Sokağa çıkma yasağı var. Bu bayramı nasıl geçireceksiniz?
Vallahi evimizde geçirmeyi düşünüyoruz. Herhangi yapabilecek başka bir durum yok. Mecbur şeylere uymak zorundayız.
Bayramın doğasında vardır ziyaret, büyüğe gitmek ya da küçüklerin size gelmesi. Bu durum sizi üzmüyor mu?
Mutlaka üzüyor. Biz bugün gerçekleştirdik.
Valla evde çocuklarla bayramlaşacağız beraber.
Ne düşünelim işte, bayramı gene evde geçireceğiz. 4 günümüzü evde oturarak geçireceğiz. Dostlarımızı, sevdiklerimizi, büyüklerimizi telefonla arayıp bayramlarını kutlayacağız. Bu şekilde yani. Rabbim hayırlısını verir inşallah.
Yerinde bir karar elbette. Kurallara uyuldukça sağlığımız da ona göre bir an önce sıhhate kavuşur inşallah.
Bayramın doğasında var insanların birbirlerine gitmesi, birbirlerini ziyaret etmesi ya da ölülerin mezarına gidip onları yad etmesi. Bu konu sizi biraz üzmüyor mu?
Mutlaka belli bir geleneklerimiz de var. Yeri geldiğince de onu da bertaraf etmek mecburiyetinde kalacağız elbette toplumun sıhhati için.
Bu hakkımıza çıkmamamız için, sağlığımız için iyidir. Eğer sağlığımızı düşünmüyorsak ölüme gidiyoruz.
Ya aslında bayramda sokağa çıkma yasağı birazcık yani garip oldu da cumartesi en azından engellenmeyebilirdi. Çünkü çarşambadan sonra insanlar akın akın dışarıya çıkacağı için birazcık daha alengirli olacak gibi düşünüyorum.
Valla inşallah iyi olur hakkımızda diyeceğiz yani. İyisi yani iyi olacak buysa.
Yani mecburuz. Biz de tabii memnun değiliz. İstiyoruz tabii bayramlaşmaya, ailemizle gidip görüşmeye biz de istiyoruz. Çok üzülüyoruz yani. İstemezdik böyle olmasını ama yani kendi sağlığımız için çıkmayacağız, mecburuz. Yani evde bayramımızı kutlayacağız kendi ailemizle, çocuklarımızla.
Vallahi bu bayram ilk defa buruk bir bayram yaşıyoruz. Yani ben bu yaşıma kadar böyle bir bayram görmedim. Yani 4 gün insanlar ne yapacak, ne edecek? Yani ben kendimden ziyade mağdur insanları düşünüyorum. Yani günlükçü çalışan insanlar var evlerine, çocuklarına nasıl giydirecekler? Yani bayramlık da almadık zaten çünkü evde oturacağımız için <laughs> bayramlık da giymemize gerek yok. Yani bayramlar neden? Küçükler büyükleri ziyaret etsin. En azından bir bayramlaşma olsun, el öpme olsun. Hani bir ufak şeker ikram etme olsun. Gelenek ve göreneklerimiz olsun. Ama bu bayramda kimse kimseye gitmeyecek. Yani bu internet üzerinden efendim görüntülü sohbetler, muhabbetler olacak. Bunlar da böyle şeyler de tutmaz. Hiçbir şeyin yerini tutmaz.
Vallahi yani şimdiki hani gönül isterdi ki böyle her şey gülü canlı olsun. Bu sağlık sorunu zaten genel ülkemizi ve ekonomi her şeyi tamamıyla bitiren bir. Hani gönül isterdi ki böyle evde kalalım, sağlığımızı koruyalım. Her şey eskisi gibi olsun. Ama yapacak bir şey yok. Biz de ne yapacağız tabii ki? Devletimizin dediği gibi Sağlık Bakanlığımızın dediği gibi hem kendi sağlığımız için hem toplumun sağlığı için bayramı evde geçireceğiz.
Biz Türk vatandaşız. Evde oturmaya daha münasip bize, daha uygun. Başka diyecek bir şey yok. Evde dileneceğiz. Komşulardan ya zaten sokağa gitmek yasaktır.
Valla bu işle alakalı çok sıkıntı oldu bizim için. Ama hastalık yönünden yani iyi. Çünkü karantina altında kalıyorsun. Sonuçta hastalığa bulaşmıyorsun. Çoluğun olsun, çocuğun olsun, annen olsun. Güzel bir şey bence. Sokağa çıkmama yasağı.
Her şeyin başı sağlık. En başta gelen 10 şeyden ikincisi, hatta birincisi sağlıktır. Herkes evinden çıkmamalı. Çıkana rahmetlik babam mezarda olmasa şu an kesinlikle evden çıkmama izin vermezdi. Kesinlikle de çıkmayı düşünmüyorum. Çıkan insan değildir benim gözümde. Her şeyin başı sağlık.
Peki bayramlarda insanlar birbirlerini ziyaret etmeyecek. Bu durum sizi üzmüyor mu?
Üzüyor. Benim kimsem olmadığı için üzülmüyorum o kadar.
Vallahi bu çıkma yasağını güzel bir şekilde değerlendirmek lazım. Çocuklarınız varsa çocuklarınızın yanında, değilse ailenizin yanında, değilse sevdiğinizin yanında veya hiçbir şekilde hiçbir şey olmasa da evde geçirmek daha iyi.
Vallahi genelde köyümüze gidiyoruz, evimize gidiyoruz. Yani şimdi Allah'a şükür ki çok güzel bir doğada yaşıyoruz. Köyümüz yakın, evimiz de orada. Çoluk çocuk oraya gidip güzel bir 4 gün geçireceğiz inşallah. Aile büyüklerimiz de orada. Yani şehirde kalmaktan iyi. Çünkü şehir hem sıcak hem ev içi biliyorsunuz sıkıntı yaratıyor insanlar. Ama stresten kurtulma en güzeli doğada olmak.
Yani bu durum sizi çok da etkilemedi.
Benim kendi açımdan öyle. Ama tabii ki diğer insanlara bir şey diyemem.
Evimizde.
Bu durum sizi üzmüyor mu? Ziyaret edemeyeceksiniz, akrabalarınızla görüşemeyeceksiniz ya da büyüklerinizin yanına gidemeyeceksiniz ya da sizin yanınıza birileri gelemeyecek.
Vallahi seviniyoruz çünkü bu hastalık bitsin de ilerideki bayramlarda gideriz. Ama bu hastalıklar bitmezse öbür bayramlarda gidemeyiz. Onun için seviniyor evde kalmaya.
Vallahi bizim için yani biraz zor olacak da artık ne yapalım? Kısmet böyleymiş.
Peki bu durum sizi üzmüyor mu?
Üzecek tabii. Büyüklerimizin yanına gidemeyeceğiz. Büyüklerimiz var, kayınbabamız var. Gidemeyeceğiz. Üzecek, dayılarımız var, teyzelerimiz var. Üzüyor bizi ama elden bir şey de gelmiyor.
Öncelikle bütün Türkiye aleminin bayramını kutlarım. Sokağa çıkma yasağını doğru buluyorum. Bu kadar emek edildi, bu kadar doktorlarımız gece gündüz, hemşirelerimiz gece gündüz çalıştı. Böyle bir kararı onaylıyorum, güzel. İnşallah faydasını da göreceğiz yoğunluktan. Şu anda görüyorsunuz yasak olmasına rağmen bile gene insanlar bayağı var. Bana gelince ben köydeki evime çıkıyorum. Ufak tefek bahçe işlerim var. O 4 günlük zamanı biraz toprakla uğraşacağım. O şekilde geçirmeyi düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.